Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda yine yeni ve eşsiz özelliğimizin anlatımını yapacağım. Şimdi daha önceki videomuzda bu özellik yanlış anlaşılmış. O da şu şekilde. Bu özelliği kullanmak için ilk olarak telefonu bu şekilde taradığınız yeri gezdir-, gezdirip tanıtmanız gerekiyor. Bunu sanki telefon algılıyor gibi anlaşılmış ama öyle değil arkadaşlar. Bu özelliği kullanabilmeniz için D S M X ya da AXION ürününe sahip olmanız gerekiyor. Ve bu ürünlerle bir bölgeyi tarayıp kaydedip daha sonra bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Bunu tekrar vurgulamak istedim arkadaşlar. Bu önemli. Yani telefon oradaki metali ya da anomaliyi algılayamaz. Onu bizim cihazlarımızla bütünleşik olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu görüntüyü D S M X ile daha önce alıp kaydetmiştik. Şimdi sağ üst tarafta bulunan insan ikonuna tıklamadan önce tarama yaptığım yerin karşısına geçip onu ortalıyorum ve şimdi tıklayabilirim artık. Şimdi sağa sola taradığım yerde gezdirip bakın beyaz noktaları ekranda görebilirsiniz. Bunu tam taradığım yerin merkezine getirip sabitle diyorum. Evet arkadaşlar, tarama şu an yerine yerleştirildi. Burada artı butonunun üstündeki göz işaretine tıklayarak görüntünün netliğini değiştirebilirsiniz. Şu an etrafında gezip malzeme nerede, metal nerede, anomali nerede, boşluk var mı ya da derinlikleri ne kadar net bir şekilde görebiliyorum artık. Bu özellik bize tarama yaptığımız yerde daha önceden noktalamamızı kolaylaştırıyor ve e, tam üstüne geldiğimiz zaman da noktalama yapmamızı sağlıyor. Bakın ekranda görebilirsiniz şu an arkadaşlar. Çeviriyorum telefonu, kayboldu. O tarafa tutuyorum, geldi. Bu tarafa çeviriyorum, kayboldu. Her zaman yerinde ve sabit bir şekilde duruyor. Şimdi üstüne çıktığımızda noktalamayı nasıl yaptığımı göreceksiniz. Telefonu aşağı doğru tutuyorum ve yürüyorum. Evet, şu an tam üzerindeyim. Şimdi diğer anomalinin üzerindeyim. Çıkalım. Evet, üzerinden çıktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu özelliğimiz de son derece kullanışlı oldu. Daha birçok özelliğimizin de anlatımını, tanıtımını yapacağım. Bizi izlemeye, takip etmeye lütfen devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.